Merhaba arkadaşlar, Crazy Gaming'den sizlerle beraber Vakit PvP'nin ikinci bölümündeyiz ve yanımda. Evet, iyi haftalardır beklediğiniz Faruk var. Faruk merhaba de.
Merhaba.
Evet, Faruk'la en son duyuru videosunda konuşmuştuk. Şimdi de karşınızda Faruk. Hadi Faruk. Evet, şimdi arkadaşlar oyunu biliyorsunuz. Çekmiştik. Faruk bilmiyor ama öğrenecek. Şimdi Faruk saatlik yap kanka. Sen okçu diye. Ben şey alacağım, tanker alacağım. Şimdi almayacağım bir şey.
Neredesin?
Ben girdim abi. Sen çeşme gibi yerin orada mısın yoksa? Neredesin tam olarak?
Biri beni vurdu şu anda.
Tam olarak neredesin? Chat'i biraz küçülttüm arkadaşlar. Şey yapmasın. Faruk.
Şu an savaşmak üzereyim.
Adios baby. Vurdum ya. Abi adam ölüme susamış ya, tamam. Öldürdüm abi, tamam mı? Kim var? Faruk neredesin abi ya?
Ağaç gibi bir yerde doğdum.
Bir sürü ağaç var.
Mesela ben kaçayım. Atlayıcı görmüyorsun değil mi? Atladım sen.
Yok yok. Sesini biraz yükselt.
Ses deneme. Ha gördüm seni. O benim.
Nerede?
O benim.
Abi ben... Ha tamam dur Faruk, seni gördüm. Öldüm lan.
Ben sen sandım onu.
Abi yok, benim adımı da mı geçmez benim yanlış. Faruk ilk videosunun denemesini yapıyor. This is Sparta. Odun gücü. Bir daha. Öldürdüm.
Helal olsun benim koçuma.
Faruk benim kuzenim olur. Şahsen. Yani oynayan bir çıkılırsa yani. Çağır Faruk yani, anladın mı yani? Faruk nerede doğdun? Faruk gel.
Savaşıyorsun sen şu an değil mi?
Yok Allah'ım. Abi beni vurmasın. Neredesin? Bak neredesin abi?
Savaşıyorum.
Savaşma. Öpüş. Öpüş yanıma gel.
Ah.
Faruk tam olarak neredesin yani? Nasıl bir yerdesin? Sen söyle.
Öldürdü. Şu an tam neredeyim biliyor musun?
Bak çeşme gibi bir yer var kanka. Biz oraya çeşme diyoruz Eren'le. Bir de çöl var. Böyle çöl yani bildiğin.
Ev var benim etrafımda şu anda.
Her yerde mi?
Yok sadece sol tarafında. Şu anda onu yukarıya doğru.
Liman gibi yerde misin?
Bakayım şöyle bir etrafıma dur.
Heh, o sen misin?
Aşağı düştüm, gördün mü?
Sen saraydan mı indin aşağıya?
Evet düştüm.
Ha, ne tam olarak çöl gibi yere mi düştün?
Yok, taş bir yere düştüm.
Tamam bekle. Bekle.
Yol gösteriyor taş.
Dur Faruk. Çeşme gibi yerin orada mısın?
Gördüm. Benim o, dikkat et arkana.
Göreceğim. Bekle sen orada kal.
Fix. Fix'i sen sandın.
Ben oradayım işte, dur bekle geleceğim. Faruk bak. Benim yanımda ol bak, bir yerlere ezberleyelim seninle. Sakatlık çıkmasın.
Oğlum ben seni takip ediyorum, sen kaçıyorsun.
Hayır abi öyle. Neredesin?
Arkana bak. O sen değilsin demek.
Abi bak beni arkama bakıttırıyorsun bak öleceğim. Ölmek. Abi tam olarak neredesin Faruk, bak sinirim bozuluyor ya.
Yukarı çıktım. Oradayım bak önünde.
Adamı öleceğim. Faruk ondan kaç Faruk. Faruk ondan kaç koçum, o seni yer yer, kasap o kasap. Tanker o tanker. Bak beni diyorum ama öldüremez o beni. Öldürür de ben kaçarım ondan.
Kumsaldayım.
Öldü. Heh, kumsal gibi yerdesin değil mi? Orası çöl bak, tamam mı?
Evet.
Bak orada kal, geliyorum.
Beni ateş ediyor bana.
Savun oğlum kendini. Ben de limanda doğdum. Acaba burada mı doğdun lan sen çöl deyip? Yok burada doğmamışsın. Sen çimenliklerin orada mısın? Dümdüz hiçbir şey yok.
Hayır.
Tamam anladım yerini.
Ya bir ada gibi bir yer işte ya.
Tamam lan geliyor. Ya bak vururum ebene kayarım. Abi vurmak da istemiyorsun yüzünden ölüyorum yani. Bir gelip de çıkamadım bir saat. Geliyorum Faruk, oradan ayrılma bir yere.
Gel savaşıyorum.
Ha o sensindir inşallah.
Denizdeyim bak. Bana attın. O benim, bana niye atıyorsun?
Ben yokum ya. Kafayı yiyeceğim şimdi, sokacağım boruyu şimdi. Neredesin ya? Dur geliyorum oraya. Ölme var ya, öldürürüm seni Faruk. Eren'le zaten
Adam öldürdüm.
ilk videoda Eren'le birleşemedik. O ayrı bir kafamda. Şalterleri arttırmayın yani.
Neredesin oğlum?
Geliyorum lan, geliyorum. Geldim geldim.
Bir adam öldürdüm.
Ya yemişim adamı, gel şuraya Faruk. Hı. Necip abi. Gelsene Faruk arkana. Faruk. Faruk o binek orada. Faruk.
Neredesin?
Abi çöldeyim.
Ben de çöldeyim.
Gel.
Savaşanlar var. Ah gördüm.
Dur şimdi bak, burası çöl tamam mı?
Ama
Onu öldürek dur. Faruk arkana falan dikkat et, orası bas yeri zaten. İyice kayarlar.
Faruk arkandaki adama sık koçum arkanda. Ya Faruk seninle mi ilgileneyim ben, ne yaptım koçum? İyi bulurum. Bulmayacağım bu sefer seni. Sen beni bul ya Rabbi ya Resulallah ya. Ben sarayda doğdum. Buradan ne kayarım. Ama yok ben düştüm diye düşünsem. Abi ben adamlara bodozlama dalıyorum. Şalterlerim attı. Ay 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 ay. Faruk'la eksik mi çeksek artık bilmiyorum da.
Arkandayım, arkandayım.
Ya ebesinin gülü neredesin?
Bak geldi.
Evet biraz konuşalım Faruk yani. Faruk kanalı artık yani full yani bizde artık olacak, bilgisayarı bozuk yaptırdı. İşte Hexit çekmeyi düşünüyoruz. Server kuracağız da. Pixelmon serisi sıkıntıda. Onu da söyleyeyim. Pixelmon oh konuşurken de öleceğim. Bir türlü server işini halledemedik. Eren tek çekecek de Eren de yok. Neden? Bilmiyorum, 2 gündür habersiz kayboldu gitti.
Yo ben biliyorum. Dün yokmuş. Ben dün dün değil öbürsü gün yokmuş. Dün ben konuştum, oyun oynadık onunla.
Şerefsiz bak ben yoktum dün bir de. Sıkıntılarım vardı. Neredeymiş o şimdi?
Evde.
Niye açmamış?
Bilmiyorum ki.
Oğlum sana bir şey demedim mi? Oynadım diyorsun.
Bugün değil dün.
Niye açmamış işte?
Ya bir yere gitmiş.
Ben onu götüreceğim bir yere. Sen neredesin Faruk? Dümdüz çümeklinin orada mısın?
Yok şu an taşı bir yerde oldum, savaşıyorum.
Çeşme mi var orada böyle?
Yok çeşmeye geleyim mi?
Oradaysan gel yani. Bak çeşme dediğim yere yani çeşme tamam mı? Kodladık biz yani yerleri. Neyse oynaya oynaya alışırız. Bir dakika, tamam süper. Faruk ne diyorsun şimdi yani, eksik çeksek mi yani? Ama ben yok box çekmeyi çok istiyorum yani.
Çekelim.
Ama yapacağız yani. Ya öl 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 ne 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 ne. Ne tafır yapıyorsun lan? Bak ölüyorum şimdi şerefsiz.
Oradayım bak buradayım.
Tövbe ya. Abi bir dur.
O sen değilmişsin.
Faruk.
Herkesi sen tanıyorum.
Beni bilmiyor musun ya? Kafayı yiyeceğim abi. Yok ismimi ezberle bari ya.
Faruk arkana bak.
Ay. İşe var. Hadi. Ben sana atmadım. Allah size belanı vermesin.
Burası da liman, tamam mı?
Liman neresi?
Burası liman.
Tamam gel kaya gidelim biraz.
Bak gel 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 gel. Gel gel oğlum, gitme gitme. Dur. Faruk gel. Geliyor.
Adamla geliyorum.
Adam gelsin abi, o beni ilgilendirmez. Gel gel. Şurası da çeşme. Bak gel.
Geliyorum ben.
Şunu da öldürelim. Faruk bana sıkma Allah'ım. Eren var ya, o videoyu izlemişsindir sen Faruk. Bilmiyorum izledin mi? Öldürdün mü? Sen öldürdün, tamam. Gel bak. Ölme. Bak şu gördüğün çeşme var ya ne?
Gördüm.
Heh, orası da çeşme. Bak gel Faruk.
Şunu öldüreyim de.
Gel sen gel.
Devam et.
Şurası da bak. Burası bak şöyle dümdüz alanlar var ya böyle.
Ha.
Burası da çimenlik.
Burası çimenlik.
Aha. Öbür yerde neredesin lan? Şuradaki adamı sıkalım. Abi okları isabet etmiyor ya.
Benim ediyor.
Ha etti. Öldü.
Öldürdüm.
Verim.
Kaç adam öldürdüm. Kendime gurur duyuyorum. Neredesiniz lan? Sardı iman gücü.
Faruk bak bak.
Efendim.
Bak çimenlik dedim mi, çimenlikteyse cama yakınım diyeceksin ya da köye yakınım diyeceksin. Tamam mı?
Köy nerede o? Ha bu mu köy?
Şimdi kanka gel gel.
Adama saldıracak. Bir de adama saldıracak.
Haydi bebeğim. Haydi yavru Faruk.
Bu kim? Öldüreyim bunu hemen.
Kimse kim ya, beni tınlamaz onlar. Sık sık Faruk sık. Sık sen sık. Suya girdi. Sakın suya inme ha. Suya inmeden ateş et. Uf, kaç kere ateş ettim lan. Hepsi de isabet etti. Faruk sen ona ateş et. Sakın durma. İsabet ettirmeye çalış. Aferin.
Öldü.
Yani benim de sayemde Faruk.
Adam öldürdü. Yavaş.
Yavaş gel lan yavaş.
Hadi be öldüm.
Ben bu adamı alamayacağım ya. Gücüm az.
Benim gücüm azdı. Ben toprakta doğdum. Cama yakınım.
Dur ha, tamam ben de öldüm. O adam ölmedi yani.
Ben ondayım şu anda.
Ben kaç adam öldürdüm şu an bilmiyorum.
İntikamını aldım.
Orada mısın?
Öldürdüm be.
Ben de.
Adam geliyor bana doğru.
Gir gir içeri gir beraber. Orada sana bir.
Adam geliyor.
Gelsene lan içeri. Oo abi orası ah taş kılıçlı geldi. O da bak beyaz hani demir setli var ya.
Ha.
Onlara biz kasap diyoruz. Normal deri setli olup şey kılıçlı olanlara da biz katil diyoruz, tamam mı? Nedendir bilmiyorum, kodladık bu oyunu. Sen neredesin?
Arkamda.
Yok Faruk değilmiş. Faruk bak benim...
Oğlum niye vurdun?
Oğlum ben yok mu arkanda değilim. Sen tam olarak neredesin?
Bu denize düşmedim sen şimdi.
Yok abi sen orada mısın? Neredesin?
İmandayım, imanda.
Limana bana. Biraz olsun yakın. Bir dur geleyim.
Oha iki tek darda öldüm. Şu an çeşmedeyim.
Tamam bekle ben de oradayım.
Gördüm. Yo bu sen değilsin ki, öldür.
Bir de beni görüp... Aa, tamam.
Öldürdüm.
Gel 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 gel. Faruk gel sağ sol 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 sol.
Gel.
Sol. Limana akıyor gel. Şu adamı eve sıkıştır. Eve sıkıştır. Oklu.
Öldür. Bu bizi öldürürse öperim.
Ben öleceğim ha. Ay Faruk ya. Sen öldürdüm Allah'tan.
Öldürdün mü?
Ölmedi bu o.
Ölmedi.
Bana buga düştü. <laughs>
Kaçtı be.
Abi ya beni öldürdün ya. Çok şerefsizsin ha.
Sana be olmadı. Çeşmedeyim gel.
Limana gel limana.
Limana King.
Liman keyif.
Aa limandayım.
Bak bana vurup durup durma. Ayağı yersin sonra. Bak böyle yiyorlar. Şarapçı ya. Da o.
Oğlum belki ikiye tek dayıyorlar.
Bu adam benden kötüymüş lan o konusunda. Gel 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 gel. Faruk gel.
Oğlum öldürdü yardıma gel diyorum 2 saat. Limandaydım. Şimdi neredeyim?
Limanda beni keyif yapıyorlar. Kimlerden ateş ediyorsa ebesine kayacağım. Oo abi çok pis. Faruk sen misin? Faruk sen değilsin. Allah yanımda da of katil var katil. Abi kusura bakma biz yanlışlık etmişiz. Neredesin?
Kumsaldayım, cama yakınım.
Geliyorum. Şey, çölde misin?
Hayır. Limandayım ya, limana gel.
Limandayım ben de abi.
Sen limandasın.
Evet abi.
Geliyorum ben de.
Şunlara bir şalter indirelim abi. Şalterleri indirelim şunları.
Abi neredesin abi?
Adamla savaşıyorum.
Tamam o adam savaşıyorsun. Faruk Keyif.
Öldürdü. Linger. Şu an topraktayım.
Şunu da öldürürsem ikili combo. Şunu da öldürürsem ikili combo. Tepesine kayacağım şimdi. Of onu da arkadan sıkılı. Tamam ölüm keyif. Oba öldürüp öldüm. <laughs> 66 puan var. Oo, tank az kaldı kanka. Kasaba az kaldı.
Ha?
Kasaba az kaldı. Şey alacağım kit. Neredesin?
Adamla savaşıyorum. Cebelleşiyorum.
Of iyi sıyrıldım ben. Abi ben çok yavaş kalıyorum ya. Şu.
Ben çok yavaş kalıyorum.
Oba. Evet öyle. Ben sıkana kadar adam beni sıkıyor. Sonra şalterlerimi indiriyor. Ateş edebilsek onlar. Ben çölün oradayım da sen neredesin?
Ben yanındayım.
Geleyim bari. Hep ben geliyorum var ya. Ölüp ölüp diriliyorum. Dur şuralardan sıyrılıp geleyim dur. Açık yakalandım. Dur şalterini indireyim şunu. Bakın buradan. Ooo abi. Adama damgayı vurdum.
Yardım eder misin bana? Denizin dibindeyim. Savaşıyor üstümde.
Üstünde savaşıyorlar.
Üstümde.
Fark ne iş? Hayırdır yavrum?
Ya bir sus. Video çekiyoruz. Şimdi bir şey diyecektim de.
Öyle bir şey derler. Kanka ben çeşmeden yardırıyorum sana geliyorum.
Ya nereye geliyorsun? Öldüm 2 saat.
Bu değil ya bu ya bir ya. Niye kızıyorsun ya?
Limandayım. Yapıştır.
Yapıştırıyorum yardıra yardıra geliyorum. Yardırdım abi neredesin?
Oh. Yapıştırıyorlar bana.
Sen bence ölen tarafsın.
Oğlum beni öpüyorlar burada.
Of adamı gördüm suya. Gel bebeğim. Faruk karşı kıyıda mısın? Tamam. Ben o adama derinden girer ateş ederim.
Oğlum benim suda ateş etmiyor ya.
Benimki de çok gitmiyor.
Buga kaldım. Faruk. O öldürenin ebesine kayacağım. Sen kime şalter indiriyorsun lan? Sen kime şalter indiriyorsun oğlum?
Ben de buga kaldım. Ah, çözüldüm.
Sen kime şalter indiriyorsun? Sen kime şalter indiriyorsun?
Çeşmenin oradayım.
Böyle geberirsin, şalterini böyle indirirler.
Limanda mısın? Limanda mısın?
Evet. Benim gücüm 1, 1,5, 2. Olacak iş.
O vurduğu şahıs benim.
Bana mı? Yo abi ben yokum.
Öldüm. Hayır.
Bakayım ben nerede doğayım? Kesin çimenlikte doğacağım.
Kaçmaya
Ben çeşmede doğdum ya.
cama yakınım.
Adaş kusura bakma öleceksin.
Ye.
Adaş diyorum oğlum. Bir tane adaşım var Furkan Can diye. Allah rahmet eylesin. Ama öldüremedim. E sana geleyim.
Aa bak oradasın. Gel.
Oh salağa bak. Tepim de gitsin. Öldürdüm.
Sen misin o?
Aa beni burada pompalayacaklar. Pompa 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 pompa. Sen ne taraftasın? Çimenliğe yardırıyordum abi.
Denizin dibinde öldürdüler beni. Sen geleceksin de ben göreceğim. Neredesin?
Geliyorum abi.
Çeşmeye mi?
Çeşmeye geleyim hemen.
Çeşmeye gelme. Çok sıkıntılı bu çeşmenin bu.
Abi adamın arkasına döndüm ya.
Limana yer.
Öldürdüm.
Limana da limana. Limana.
Çeşmeden geçireceksin yine abi. Sıkıntı sıkıntı diyorsun. Savaş alanı zaten buraya ayrılıyor. 3, 2,5 tane var.
Adam denizde beni öldürdü ya.
Faruk yeter ama ya. Bu deniz alıp veremedin ne ya?
Hayır, adam denizde beni öldürdü. Elmasım var. Tüy var, içinde şeker var.
Hadi abi gel gel. Şu deniz seni öldürmüş aynen.
Neye? Nereye geleyim?
Limana gel.
Limana da limana.
Oo abi katil geliyor.
Kaç.
Mustafa da gitsin. Gitsin namus. Katil var. Faruk. Ebeme katil.
Katil.
Ebeme katil.
70 puanım, 5 puan sana tank ama almayacağım tabii hemen. Bu bölümden sonra sürpriz olsun.
Savaşıyorsun değil mi?
Yok. Şu an çölün oradayım.
Ben de limandayım.
Akarken geliyorum.
Ya çabuk gel öp yoksa.
Ölme vallahi bir daha seni alamam, sen gelirsin yanıma. Ay. Çölden akarken, Faruk'u bulurken keyif. Geldim limana.
Teknenin içindeyim.
Abi adam. Aa bu başkası. Şşt oğlum baksana. Gel. Geldim.
Öldürdün mü adamı?
Aa, adam yok ki, gelsene oğlum.
Ben korku testim bile. <laughs>
Abi yeminle gel, ben buradayım.
Neredesin? Aa vurdum.
Aa. Adam uçan. Aa adam bana uçacak. Adamı uçma keyif. Niye ben böyle mal mal hareketler diyorum kokoş gibi ya. Bir daha keyifliğin ebesine kayayım. Yavrum ne haber?
Öldürdüm be.
Abi bu adam, aa tamam öldü ölmemiş. Başta kase yapacak. Abi öldürdüm. Faruk arkana da bak Faruk. Git suya ya. Mümin kardeşler. Lütfen yani yapmayalım. Hepimiz burada sonuçta Türk'üz yani.
Konuşarak çözebiliriz.
Yani burada hepimiz Türk'üz. <laughs> Aramızda kız olanlar da var. Faruk gibi.
Susma. Sustukça sıra sana gelecek. Oğlum bana atıyordu o oku. Gundi.
Gitsene oğlum.
Bana bir daha vurma.
Vuracağım. Şimdi bana kaydı. Fena geçirdim ha. Vay. Faruk gel lan adam. Burada adam sezdim. Kokusunu aldım. Adam evet, kokusunu aldım dedim ben.
Benim de o.
Sen adam mıydın?
Sen.
<laughs> Faruk.
Adamı denizin dibine sokuyorum, bırakıp gidiyorsun.
Faruk bu kez daha ölürsem bitireceğim oyundan.
Tamam.
Videoyu yani. Bundan hemen hızlı öleceğim. Dermiş. Ama ölmemeye dikkat edin. Öldüremedim bak, o kase yaptı şöyle. Gel gel çıkart kafayı abi. Takkeden vurayım hemen.
Taklaya getirmiyorum.
Geber pislik, namussuz. Sen niye bize böyle yapıyorsun? Abi öleceğim lo. Bir kurtaranım bile yoktur.
Beni kim kurtaracak?
Bilemiyorum artık kim kurtarmak isterse.
O iki tek dayı var. Beni kim kurtaracak? Adam öldürdüm lan. İki tek dayı var, adam öldürdüm.
Abi adam burada beni var ya şokar atıyor. Ya sana yapma. Evet Faruk gel öl. Öl gel.
Öldüm.
Heh iyi. İlk video başlattığımız yere gel. 70 puan. Artık öbürsü bölümü artık. Ne diyelim yani. Gel buraya. Okla sade bitirelim. Evet arkadaşlar, Crazy Gaming'den sizlerle beraberdik. Yeni bir seride görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. İyi seyirler.
Adios amigo.